Erkekler de bazı sahnelerde kurtarıcı prens rolündeler.
Hı hı.
İşte Eleni e, denize attılar. Oruç hemen ne ara gördü fark etti bunu. Hemen geldi e, kurtardı. Gerçi burada birazcık Yunan'ı denize atma meselesi de var gibi hissettim.
Yani e, Yunan olmasa mesela ne olurdu? Ben de gene senin sorularını düşünerek yani zaten başka bir isim de koysanız da başka bir şehirden gelse hani olabilecek bir şeydi.
Hı hı. Hı hı.
Yunan'la dediğin gibi orada bir e, çatışma yaratmaya çalışmışlar sanırım.
Evet.
Özellikle din üstünden. E, ve mesela Eleni için işte çok hani mantıksız sahne yüz yetmiş beş I Q'su varmış yani.
Hı hı.
Ama arabayla mesela düşüyorlar ondan sonracığıma ve bir uyuyakalıyorlar. Sabah uyanınca hadi onları geçtim oluyormuş.
Hı hı.
Uçurumdan düşüyor. Orada kan nakli yapıyor. Kendinden kan ya çık yola o beş dakika düştün şeyden bu uçurumdan uçtun. beş dakika çık yoldan bir yardım al yani veyahut da sahilde tek başına yatmaya çalışıyor falan.
Evet.